Trabzon'da hava yoluyla kente gelen turist sayısı 600 bine ulaştı. Özellikle Orta Doğu ve Körfez ülkelerinden gelen turistlerle dolup taşan kente turizm geliri 1 milyar dolar oldu.
Bu sene Trabzon turizm anlamında altın çağını yaşadı diyebiliriz. Tarihin en kalabalık günlerini şehir olarak yaşadık. Günde ortalama 30'u dışarıdan doğrudan, 30 tanesi iş hatları olmak üzere ortalama 60'ın üzerinde uçak Trabzon Havaalanı'na indi. 60'ın üzerinde uçak buradan kalkıp havalandı gitti. Ve bizim valilikle yaptığımız çalışmada dışarıdan doğrudan gelen, dış hattan gelen sayının
Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu özellikle Körfez ülkelerinden gelen turist sayısında rekor kırdıklarını belirtti.
600 bin üzerinde sezon sonuna kadar 700 bin civarında yabancı turistin Trabzon'u ziyaret ettiği bir sezonu geride bırakıyoruz. Tabii bunlara bizim İstanbul'dan ve diğer büyük şehirlerden gelen yine gurbetçi dediğimiz yurt dışından gelen hemşehrilerimiz de eklenince hakikaten çok çok yoğun günler yaşadı şehrimiz. Bunun elbette ki ekonomimize çok çok olumlu katkıları oldu. Ama memnuniyetle ifade ederim, bu kadar yoğunluğa rağmen.